Efendim merhabalar. Hepinize hayırlı, uğurlu, güzel akşamlar diliyorum. Çok güzel mesajlarınız, sıcak alakanız, ilginiz için sonsuz teşekkürler ediyorum. Efendim ta Azerbaycan'dan Amerika'ya, Florida'ya, Miami'ye, Ahum'a kadar, Ahu Tuğba'ma kadar, o dünyanın en iyi dostu, en iyi arkadaşı. Dün Instagram'da çok güzel bir eski e, T R T'de, e, çok eski değil zaten ama T R T Arapça'da çalışırken ki bir Arapça şarkımı paylaşmış. O kadar mutlu oldum ki yani bir ara böyle gözlerim yaşlandı. Gerçekten sevgiler sunuyorum ona, selamlar sunuyorum. O bir aslan burcu, majesteleri, kraliçe, e, canım benim e, ve tabii ki yeğenim Nefertiti'ye, e, o da Florida'da yaşıyor. E, efendim e, Beyrut'taki yeğenlerime, Kahire'deki kardeşlerime, Şam'daki yeğenlerime, Avusturya'daki yeğenlerime, İsveç'teki yeğenlerime, bütün akrabalarıma, artık onlar da dinleye dinleye tamamen e, bu yegen işini e, ezberlediler ve diyorlar ki yegen dediğin an anlıyoruz, bize selamlar söylüyorsun. Öpücükler de yolluyorum ve güzel yurdumun güzel insanları, dünyanın neresinde yaşıyorsanız ve beni izliyorsanız efendim binlerce kere teşekkür ediyorum, minnettarım. Ee, şimdi bu cumartesi günü havada e, hava üçgeni var. E, hava üçgenini ikizler yaratıyor. Venüs, Güneş, Ay hepsi ikizlerde toplanmış ve hava grubuna süper etkiler yaratıyor. E, efendim videomun sonunda da e, birkaç tane sığdırabildiğim kadar mesajlarınızdan okuyacağım. Her gün öyle öyle biraz okuruz. Hepimizin gönlü olsun. Şimdi e, Ay ikizde, Güneş ikizde, Venüs ikizde, hava üçgeni. Hava üçgeni koça ne yapıyor? Süper bir hız ve şans ve dinamizm veriyor. Hamaset veriyor. Efendim çok fazla dinamik. Her zaman olduğunuzdan fazla. E, e, şimdi koçlar genelde hızlıdır. Güzellerdir, hızlılardır ama daha çok bir rehavet çekiyor. Bakın çok büyük sorunlarınız olsa da siz kendinizi yine de iyi hissediyorsunuz sevgili koçlar. Efendim gelelim sevgili burçtaşlara, sevgili boğalar. Efendim çok güzel bir gün. Şanslısınız. Süper bir zaman. Ama bakın maddi konulara biraz dikkat edin. Şimdi boğalar tutumludur, iyidir, hastır, hoştur ama durduk yerde hiç olmadık bir yere bir şey de bir para da yatırabilirler. Yani böyle bir şeye gelmeyin. E, çünkü e, böyle bir hız var. Yani e, maddeyle ilgili, yani bu kadar hani hava üçgeni diyorum ya, bunların hepsi sizin mal evinizde toplanmış. Şimdi mal evinizde toplandığı zaman ne oluyor efendim? E, o, o, o bölgeyi harekete geçiriyor. Dikkatli harcama, dikkatli şey. Bir de e, çalınabilirsiniz. Yani e, bu, e, bu şeyde o da var. Bu da önemli. E, efendim geldik sevgili ikizlere. Sevgili ikizler, düğün bayram. Efendim düğün bayram. Gerçekten.
Takamadım. İşte her şeyi kendim yapıyorum. Onun için olmuyor. Süper enerji. Her şey yolunda. En güzel gün. Yani artık hava üçgenini gökyüzünde efendim siz yaratıyorsunuz. Lütfen bu günden istifade edin. O kadar şanslı, o kadar güzel. İllaki bir yenilik gelecek hayatınıza. Ben böyle görüyorum. Astroloğunuz olarak ben böyle görüyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun. Efendim geldik sevgili yengeçlere. Şimdi on ikinci evde. on ikinci evde böyle bir üçgenler falan, havalar, rüzgarlar olunca bir su grubu olarak biraz hafif böyle hani şey yapıp aynı bir yengeç gibi böyle şeyinize çekilebilirsiniz. Efendim istirahatgahınıza çekilebilirsiniz duygusal insanlar. Şanslar düşük ama olumsuz bir şey var mı? Olumsuz hiçbir şey yok. Sadece bir lokma bekleyin efendim. Bir lokma bekledikten sonra ne olacak? on ikinci evden sizin evinize geçtiği zaman e, o zaman konuşalım bakalım ne diyecekler bize, bizler yengeçler olarak. Efendim geldik sevgili aslanlara. E, krallar ve kraliçeler tabii ki. Şimdi böyle gözler size doğru çevriliyor. Dediğim gibi bakın dün de söyledim. Aynı şeyi yine sö- tekrarlayacağım. Yani böyle bir önemli bir, bir kişiden bir destek. Önemli bir kişiden bir destek ama bu desteğe de birileri e, efendim aracı oluyorlar. Yani bu da çok önemli bir kişi size göre. Yani sizin için önemli. Belki bir dost, belki bir arkadaş. E, efendim güzel. Gerçekten güzel. Yani şimdi e, bakın sosyal anlamda süper bir gün geçirebilirsiniz. Arkadaşlarla, çevreyle, sevgiliyle, e, varsa eşle. Yani biraz da gençleri düşünelim. E, herkes evli değil şimdi. Çok fazla bekar da var. E, şimdi efendim kanunla ilgili bir konunuz varsa e, yani halledersiniz diyeceğim ama bir de cumartesi ya. E, şimdi sanki bu aracı kurum, bu aracı kişi bu bir şeyinizi de sizin halledebilir gibi bir durum var. Bakın. Yani bu önemli. Efendim geldik sevgili başaklara. Çok iş, çok yorgunluk, çok fazla sorumluluk. E, şimdi e, bir de başaklar mükemmeliyetçi ya. E, e, yani ben on dakika yoruluyorsam o yarım saat yoruluyor. Ben işte bir şeyi e, üç kere tekrarlıyorsam o on beş kere falan tekrarlıyor. Titiz, bakımlı, güzel. E, onun için biraz bugün yorulabilir sevgili başaklar. E, ama enerjinizi e, saklayın biraz. Biraz saklayın. E, lazım size. Yani detaylarda harcamayın enerjinizi. Kendinize saklayın, sağlığınıza saklayın, esas işinize saklayın lütfen. Geldik terazilere. Sevgili teraziler, süper, süper. Ben size ne diyeyim, o kadar güzel ki, o kadar güzel, o kadar güzel. Ee, şimdi ne yaparlarsa yapsınlar, efendim hiç kimse sizi üzemeyecek. Ne yaparlarsa yapsınlar. Ama ne istiyorlarsa yapsınlar efendim, üzülmeyeceksiniz. Çünkü hava üçgeni size hizmet veriyor. Bu hizmetten yararlanın lütfen. Yani e, ne yapalım, boş şeylerle uğraşmayalım ki. E, şeyi de hazırlıyorum bu arada tabii zaman kaybetmemek için. E, efendim e, çok güzel olduğu için fazla da bir şeyi e, şey yap, irdelemek istemiyorum. E, takdir göreceğiniz bir gün. Eşten, çocuktan, akrabadan, kardeşlerden, anne babanızdan, herkesten. Çok güzel. E, şimdi burada e, evet, geldik sevgili akreplere, benim kahramanlarıma, üçüzlerime, canlarıma. Canlarım. Efendim, şimdi şöyle bir şey yaşamış olabilir misiniz acaba? Hani beni destekleyecektin, ne oldu gibi. Böyle bir sitemkar bir haliniz var. Bu eşle olabilir, kardeşlerle olabilir, yakın arkadaşlarla olabilir. Mesleğinizle ilgili size söz verildi ve yapmadılar gibi de olabilir. Yani e, ama e, siz yolunuza gayet güzel, sanki kırıl, kırıldınız ve kırdınız. Bugün düzeltebilirsiniz bakın. Şimdi bugün düzeltin. Bugün düzeltin çünkü gelecek günler güzel şeyler bekliyor sizi. O yüzden şey yapmayın. Yani devam etmeyin o şeye. Geçen geçmiştir, bitmiştir efendim diyelim ve yolumuza devam edelim. Ama sizi kırdılar mı? Kırdılar. Size e, verdikleri vaatleri yerine getirdiler mi? Getirmediler gibi bir durumunuz varsa her şey çok değişecek bakın. Her şey çok değişecek. Çok güzel olacak. Lütfen sakin olalım. E, efendim geldik süper yaylara. Süper yayların süper enerjisi. Süper. Efendim öyle bir enerji var ki sizi tepeye taşıyacak bir enerji. Yani ne yaparsanız yapın e, zirve, zirve görünüyor. Ama siz hala sinirli veya gergin olabilirsiniz. Bakın hız, e, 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 hız, e, efendim e, tartışma. Bakın bunlardan çok uzak durun. Sizler ve de sizden sonraki söyleyeceğim e, burç. E, efendim çok dikkatli olun, tartışmalara dikkatli olun. E, onun dışında gerçekten o kadar güzel ki, çok güzel.
Değişecek kader, değişiyor, güzel oluyor, düzeliyor. Allah'ın izniyle. Efendim sevgili oğlaklar, geldik e, sevgili oğlaklara, yine Başak'la benzer durum. Yani e, gökyüzü böyle size iş, sorumluluk, e, e, şey mesela birileri arıyor size, beni niye aramıyorsun diyor, birileri arıyor işte niye bize gelmedin diyor falan, böyle sitem dolu, sorumluluk dolu, iş dolu, koşturmaca. E, kendinizi o yüzden rahatsız hissedebilirsiniz. Ama e, şimdi e, bir, bir, bir iki gün, hele ay bir yengeçte seyrine başlasın sevgili oğlaklar. Yine düğün bayram yapacağız efendim hep birlikte. Allah'a emanet olun. Geldik kovalara. Sevgili kovalar, güzel insanlar, şanslar yüksek. Sizde de düğün bayram var. Bir tek davul ve zurna eksik. Allah'ım bu kadar mı güzel olur? Bu kadar güzel. Bu kadar güzel, bu kadar güzel. Özellikle de Ocak ayı doğanlar, e, efendim her şeyi düzeltebilirsiniz. Yani rahatsız olduğunuz her ne varsa, bakın her ne varsa e, düzeltme şansınız olabilir. Hava üçgeni var ve bu üçgenden yararlanabilirsiniz. Süper bir gün. Ben derim ki bitirin, beklemeyin. Ne var ne yok elinizde, bitirmek istediğiniz, düzeltmek istediğiniz, daha önceden yapılmış bir yanlış, daha önceden yapılmış bir hadise, bir tartışma, bir her neyse bugün düzeltme günü, bu cumartesinde e, öyle efendim şey yapın. Geldik sevgili balıklara. Balıklar, e, bakın bazı konular birbiriyle, yani çocuğunuz varsa çocuğunuzla kendi işiniz, kendi hayatınızla işte annenizin hayatı, e, aileyle efendim iş hayatınız. Böyle bir kalabalık, böyle bir trafik sıkışıklığı veya bu rahatsız edici bir trafik. Hani rahatsız olabilirsiniz böyle bir şeyden ama mantıklı. Bakın sadece duygusal değil. Yani hayat duygu demek değil ki. Mantıklı da düşüneceksiniz. Kendi yararınıza olan şeyleri de düşüneceksiniz. Yani işle sevgili birbirine e, e, ters gittiyse, sevgiliyle e, çocuklar ters gittiyse, e, e, sevgiliyle iş, yani hep böyle birbirine, hikayenize göre tabii ki mantıklı veya işte ailenizle okul. İşte herkes çocuğunun doktor olmasını ister, çocuk istemiyor. Çocuk başka şey olacak. Efendim çocuk e, gazetecilik okuluna gitmek istiyor. E, medya adamı. Yok sen doktor olacaksın. O öyle birisi değil. Biraz dinleyerek, mantık yani yürüterek olabilecek bir gün. Ee, çok fazla şanslı mı? Çok fazla şanslı değil. Ee, ama e, çok yakın zamanda artık biliyorsunuz şey olacak. Ee, güzel olacak şansları e, su gruplarının. Efendim gelelim bugün doğan sevgili kardeşlerimize. Süper bir yıl olacak. Neden biliyor musunuz? Çok süper bir yıl olacak. Ama çok süper.
Değişiklikler var. E, e, a, a, hava üçgeni varken e, e, yeni yılınıza başlıyorsunuz. Retro var, retroyu unutun. O retro dedik, nelerle ilgili o retro? O retro öyle bir ilgili ki e, dün ben bile yanlış bir yere yanlış bir mesaj, yani bir yer, kendi sayfama paylaşacağım şeyi gittim başkasının sayfasına yolladım. Her neyse. Efendim e, bu yüzden e, retroya aldırmadan siz hava üçgeninden yıl boyunca e, yararlanabilirsiniz. Kazançlar var, takdir var. E, efendim Haziran, Temmuz, Eylül, Şubat en şanslı, en güzel ayınız. Efendim iyi ki doğmuşsunuz, iyi ki varsınız sevdiklerinizde, sevenlerinizde. Allah'ım ya Rabbim, e, en güzel e, yıllar sizin olsun inşallah. En güzel şanslar sizin olsun. Tepeye tepeye çıkabileceğiniz bir zaman dilimi. Gerçekten çok güzel bakın. Lütfen değerlendirin. Ee, yaşınız küçükse, ailesi, aileniz beni izliyorsa, beni dinliyorsa, efendim aileniz ilgilensin bu şeyle. Ee, bu, e, bu hangi alanda parlayabilirsiniz? Hangi alanda yükselebilirsiniz? Hangi alanda çok başarılı olabilirsiniz? Ah Caziye. Efendim Gülen, Gülen Çemç, Nivah, Teoman Kors, sağ olun canım Teoman. Cemila Mirzayeva, efendim kızım Filiz, e, Fatma Yapar. E, şimdi bunları okumuştum ama tekrar e, zannedersem yer mi değiştiriyor? Böyle değişik bir şey oluyor. E, şimdi Brown Brown demiş ki tecrübe ettiğiniz, şey yaptığınız şeyleri lütfen bize söyleyin. Ee, evet, e, bazen ben e, sacit aslan nokta com'da da yazıyorum. Orada da e, şey yapıyorum. Mesela e, bu kayen biberle ilgili bir yazı, e, bir şey yayınlamıştım. Hatta onun videosu da var. Mesela tahinle ilgili, e, efendim e, kekikle ilgili bir şey anlatacağım ama bugün değil. Bu kekik her zaman her yerde bulunan bir şey. Ama sacit aslan nokta com'da e, bugün galiba yayınladılar öyle bir şey. E, şu virüsün çok fazla dolaştığı bir zaman diliminde bazı şeylerle de yardımcı olalım. Hani ilaç yerine bu demiyoruz. Yani yardımcı olmak adına bünyemize, cildimize, saçımıza, e, ne bileyim uykumuza, sinir sistemimize. E, Ayşe Usta. Ee, şimdi ben yerimi kaybetmedim. Brown Brown'u okumamıştım dün. Humeyra, Mihriban Turhan, Ayşe Usta, ben teşekkür ederim. Ayşe Haksal A B. Firdevs Sema Güzeltepe, siz de yavrularım iyi ki varsınız. İyi ki canlarımsınız. Çok teşekkür ediyorum. Ee, Ecrin Ecrin, Muhammed Gür, Ecrin Ecrin. Siz de yavrum iyi ki varsınız. Çok teşekkürler. Ne kadar güzel bunlar. Muhammed Gür. Aa, yani şimdi e, bekleyeceksin Muhammed, bu bitsin bu retro ya. Yani çok önemli, çok ama çok önemli bir şeyse bekleyeceksin. Bir, bir, bir şey yap, bir e, erteleme istesin şeyin. E, yani çok insan bunu yapıyor. Bu ayıp bir şey değil. Bu, bu bilinen bir şey yani. Merkür Retrosu'nda çıkılmaz hakim önüne. İnci Çarpar. Çok teşekkür ediyorum. Esra Top, teşekkürler. Ee, bitiyor bitiyor. Selma Dinçer. Aa Selma. Selma Hanımcığım çok teşekkür ederim. Ne kadar tatlısınız. İzliyorum sizi dizilerde. Çok şekersiniz, çok güzelsiniz. Canım benim. Ay Cahan Bulut. Teşekkürler yavrum. Maya Bengü. Cevriye Haznedaroğlu. Teşekkürler ediyorum Cevriye Hanım. Caziye. Caziye, ben de sana bayılıyorum yahu. Benim takılarım dediğim gibi böyle çok fazla geliyor yurt dışından. Benim arkadaşımın bir takı tasarımcısı ve süper de bir mağazası var Beyrut'ta. Oradan bana yolluyor. Şimdi bazen de diyor ki sen niye takmıyorsun? Ben o kadar şey yolladım. E şimdi ben yani ne bileyim artık çok fazla e, zaten boğayım, seviyorum tak takıştır yakıştır. Ondan sonra e, çok fazla oluyor bazen. E, Aysun Hudeyeva, Sevinç Mustafayeva, Kadir Bağlan, Marzi Masumi, Marzi Masumi, canım benim, süper, süpersiniz yahu. Nermin Nermin, keşke izlemeseydim. Dün yine çıktın sen. Ay oğlak ya. Ay bu oğlaklar ya. Sudabe Mehmedova, Sibel Stelianova, Filiz Paker, benim değerli yavrum, güzel kızım. Lena Nil, Gonca Arpacı, Fadime Tosun, Hatice Korkmaz, Bedirhan Aktaş, Esra Kaplan, Şemsi Yücel, Çiğdem Sağdaş, Sadıç. Balığı çok az yorumluyorsunuz. Kaçtır dikkatimi çıkıyor. Ya.
Niye? Düşmanım var balık benim. İçeride, öteki ofiste. <laughs> E ama iyi de benim de yükselenim balık. Ay çok güzel. Şimdi e, çok önemli bir şey olmadıkça lafı uzatmanın bir manası olmadığını düşünüyorum güzel yavrum. Olur mu? Tamam, şimdi gördüm ben bu vid-, bu şeyi, bu mesajı. Yarın en uzun balıkları söyleyeceğim. Tamam mı? Hah, al sana bir ödül. Çiğdem Sadıç. Ah Çiğdem ah. Çiğdem'in arkasından da Didem. Didem Aysezen. Fatma Sabuncu, canım yavrum, güzel yavrum. Ben size nasıl ulaşabilirim? Sizinle konuşma. Ah ah, bana nasıl ulaşacaksın? Ah bana yavrum ya, ben artık yerde miyim, gökte miyim ben de bilmiyorum. Ama biliyorsunuz ki ben ofisimi kapattım. Ee, ve bu ara pek fazla e, efendim görüşme yapmıyorum. Ayten Börtlüce, sizsiniz güzel olan, sizler güzelsiniz. Nina Martin, Sevda Sevda. Efendim çok teşekkür ediyorum. Şimdi yarın ne okuyacağım? Yarın da e, bugün, bugünkü videonun altına, yani yirmi Haziran'ın altındakileri okuyacağım. Tamam mı? Ona göre. Ee, şimdi burada daha çok hani siz bana bu kadar yolluyorsunuz, ben de bir jest olsun gibi kendimce efendim. İyi ki varsınız. İyi ki ben bu videoları böyle akıl ettim günlük yapmayı. Ee, yani gerçekten de beni çok mutlu ediyorsunuz. Böyle ilginize, sevginize mazhar olduğum için gerçekten süper bir enerji alıyorum hepinizden. Allah'a emanet olun efendim. Yarın akşam görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.